Dayıcım bak, Bank of America'nın güzelliğine bak bak. Sadece ATM bak, sadece ATM. Dayı geliyorum buraya. Tamam bak, kapalı. Burayı açamıyorum ben. Burayı böyle açamıyorum. Çıkartıyorsun. Dayıcım çıkartıyorsun kartını, tamam mı? Kartı çıkartıyorsun. Kapı açılıyor. İçeridesin. Geliyorsun dayıcım buraya. Kahveyi bırakıyorsun. Kahve burada. Tamam mı? Kapatalım. Geliyoruz buraya. Para çekeceğiz, tamam mı? Debit kart. Bak debit yazıyor. Debit kart normal şey kart. Banka kartı. Kartı taktık dayıcım. Amerika'da bir sene kartı kullanmadığın sürece sana kredi kartı vermiyorlar. Bunlar sekreteri kartı. Dayıcım. Açıldı, tamam mı? Bak. Buna tıklıyorsun. Get cash. Tamam mı? Ne istiyor? Bunları hemen çekebilirsin. Ben buna basıyorum. Benim çekebileceğim bakiye, ya bu genel olarak aynıymış da yine de söyleyeyim. Ben 800 dolar, yok bir dakika, 1600, 1900 dolardan fazla çekemiyorum. Bak şu an buraya, ha bu arada tek çekim olarak 800'den fazla çekilmiyor bak. 9 yazdık, yok. Gördünüz mü? Hı hı. Tamam bak. 800 yapıyorum. 801 yok. Hah. Bekliyorum. Oluyor, gördün mü? Hayıcım. Basıyorum. Yüzlük mü istiyorsun, 20'lik mi? 20, yüzlük iyi. Gerek yok. Öyle bak, ortam şöyle. Bak böyle kimse seni rahatsız etmiyor. O sıcak. Benim şu an başım yanıyor zaten. Klimadan dolayı, inşaattaki klimadan dolayı. No yaz. Tamam bak, kartın çıktı. Bekle. Para geliyor daha ya. Ortam böyle. Ve Amerika'da böyle bir saçmalık var ya. Lan dün 2000 dolar çektim diye bugün kartı bloka koydular. Bu Amerika'da böyle bir şey var. Türkiye'de amına koyayım, adamlar milyon dolarlık kara para aklıyor. 3 gün içeride kalıyorlar, geri çıkartıyorlar. Biz burada iki şey yapamıyoruz. Bak. Bu bankamatik verecek gibi. Bak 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 bak. Banka kartınıza kısıtlama getirildi. İşte Amerika farkıyla.
Neyse. Şimdi bugün benim doğum günüm. Starbucks neredeydi lan? Lan Starbucks oradaydı. Ana. İşten çıktım. Kılık kıyafet böyle arkadaşlar. Biraz sıkıntılı. Hava çok soğuk gördüğünüz gibi. Şimdi bugün benim doğum günüm, 6 Aralık 1998'liyiz. Lan bugün her yerde benim için bedava bir şey var. Her yerde. Bugün benim eşim izinli olmadığı için ben de işe gittim. Ya izin vermediler zaten eşime. Yoğun bir gün olduğu için cuma günü. Aa, Starbucks orada. Ben de işte işten çıktım. Starbucks var burada. Ananı ben tekrar aynı yere doğru. Orada da Bank of America var. Gidip para çekeceğim. Allah kısmet ederse yarın bir araba alacağım. Allah kısmet ederse. Şöyle gelip şansımı deneyeceğim şimdi. Bakalım bedava verecekler mi? Hello sir, how are you?
Good, how are you?
Good. Good to see you, sir. Sir, today is my birthday.
Oh, is it?
Yeah.
Birthday.
Can you do me a favor? Coffee. Birthday day, one coffee free.
Do you have your Starbucks app?
Okay, just one second. Evet, kahvemiz geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Adam dedi istediğin boyutta olabilir dedi. İstediğin kahveyi alabilirsin dedi. Sadece Starbucks uygulamasını indirdim. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Ne güzel İngilizce konuştum. Video kaydını başlatmayı unutmuşum. Şimdi bekliyoruz. Abi LGBT'leri seviyorum. Vallahi seviyorum. Yani etek giyen erkeği sevmiyorum ama bazıları, yani geneli çok çok iyi. Geneli çok çok iyi. Çok yardımcı oluyorlar. Köpeğe bak. Her şeyi giymiş. Ayakkabı giymiş. Mont giymiş. Çok güzel. Öyle arkadaşlar. Her şey yolunda. Bir sıkıntı yok. Şimdi kahve bekliyoruz. Abi adamlar yardımcı oluyor. Ama etek giyen erkekler yok abi, yok. Yemin ederim yok. Yani görüyorum kaç kere.
Benim kahvemi başkasına verdi. <laughs> Yavşak benim kahvemi aldı. Sıkıntı yok. Bedava çok zaten. Beklek. Öyle adamlar iyi yardımcı oluyorlar. Benim konuştuğum adam da öyle bir adam. Bekliyor. Abi ortam çok güzel. Size biraz ortamı göstereyim mi? Bekleyin. Buraya insanlar geliyor işte. Şöyle tavanı falan var. Normal burada falan oturuyorlar. Burası biraz büyük bir yer. Güzel. Seviyoruz burayı. Thank you so so much. Thank you. Bye bye. Have a blessed day. Good night. Kahve aldık baboş. Güzel. Abi çok güzel ya. Seviyorum bu kahveyi. Şimdi Bank of America bankamatiğine gideceğim. Oradan para çekeceğim. Bu video bu kadar arkadaşlar.